Bir de utanmadan kapıma gelmiş. Sana da hayret ya Yamaç. Sen beni şaşırtmaya devam ediyorsun oğlum. Ben şey bekliyordum senden, abi onu da anla falan. Unuttun herhalde ha? Salih'i anladın. Salih'i affettin. Ama bunu özbeöz kardeşini affedemedin öyle mi Yamaç? Ha?
Her şey tamam. Çukuru aldım. Salih'le hesaplaşacağım mı?
Onun ben hayatını... O mevzu daha kapanmadı.
Tamam. Salih bunu biliyor mu?
Biliyor tabii lan. Yüzüne söyledim ya.
Salih sana kızar mı? Kızmaz. O güne kadar yanında savaşır mı? Savaşır. O gün geldiğinde sana karşı savaşır mı? Savaşır. Her şey net, temiz. Yeri geldiğinde sırt sırta veriyorsun. Yeri geldiğinde sırtını çeviriyorsun. Boşuna getirse sıkamaz mı? Sıkar. Ölür müsün? Ölürsün. Yapar mı? Yapmaz. Benim sırtım delik deşik. Sen bağır dur.
Oo. Allah Allah arkadaş.
Heh, burada mısın? Sen kimi arıyorsun hala?
Ya bu Veysel ya. Oğlum bu saat oldu. Herifin telefonu kapalı. Yani ne oldu ne bitti onu öğreneyim istiyorum ama beyimiz alemde herhalde bakmıyor hiç. Ne oldu?
Bunu getirdim sana.
O ne?
Bulmaca kitabı.
Oo, vay vay vay. Oğlum bunu yeni mi çıkardılar lan?
Yo, var uzun zamandır.
Oğlum birinizden birinin aklına gelmedi mi lan şu?
Ne ya? Çözmeyi bıraktım, bulmaca gibi konuşmaya başladım. Ne gelmedi mi?
Ya diyorum ki birinizin aklına gelmedi mi ben içerideyken şunu getirmek ya? Yamaç var ya, her gün sabah böyle gazete gelecek. Ben de onun içindeki bulmacayı çözeceğim diye böyle <laughs> yeni gelinin damat beklemesi gibi gardiyanı bekliyordu bu.
AFFET. AFFET ulan.
Yok mu? Ah, aradığımız kişinin boyunu ben hanımefendi boyunu.
Sıkıntım var. Kim?
Allah Allah. Veysel ya. Adamı arıyorum ya telefonu kapalı ya çalıyor gibi oluyor çalmıyor sinyalden mi ne? Oğlum bir haltlar dönüyor ha. İnşallah sen haklı çıkmazsın. Senin bir şeyden haberi falan var mı? Ha?
Yok.
E, bu içerideki adam falan?
Gece aradım dönmedi. Döner herhalde. Bırak şimdi tamam.
Allah Allah arkadaş ya.
Hadi hazırlan çıkıyoruz.
Ne oldu lan nereye?
Hep abimizi üzelim mi? Ha? Hiç yüzünü güldürmeyelim mi?
Oo Yamaç Bey siz abinizi düşünür müydünüz ya?
Hiç aklımdan çıkmıyorsun abim. Abi, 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 abi.
Ağlayacağım şimdi lan. Ağlayacağım bak şimdi.
Yamaç.
Ne var Medet?
Tamam evet acil değilse hadi. Yamaç. Bir bakacağım mı?
Ne oldu Medet?
Bir sakinleş artık. Tamam. Bir dur. Yürü sen de ne istiyorsan.